Vücudumuzun enerji ihtiyacı, yiyeceklerimizdeki temel besin öğeleri karbonhidrat, protein ve yağlardan sağlanır. Emilebilmek için en küçük parçalarına ayrılan besin öğelerinin en önemlisi, glukoz adı verilen basit şekerlerdir. Glukoz başta beyin olmak üzere, vücudun tüm organlarının önemli bir besin kaynağıdır. Hücreler ihtiyacı olan glukozu, midenin arkasında bulunan pankreas bezinin salgıladığı insülin hormonu yardımıyla kullanır. Şeker hastalığı, pankreasın yeterli miktarda insülin üretememesi ya da ürettiği insülinin etkili bir şekilde kullanılamaması durumunda gelişen bir hastalıktır. İnsülin, şekerin hücre içine girmesini ve hücrede glikojen olarak depolanmasını sağlar. Şeker hastası, yediği besinden kana geçen şekeri, yani glukozu kullanamaz ve bu durumda kan şekeri düzeyi yükselir. Bu durum, uzun dönemde birçok doku ve organda hasara yol açar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Günümüzde dünyada her 12 kişiden biri şeker hastalığından etkilenmektedir. Öte yandan, şeker hastalığı olan kişilerin neredeyse yarısı henüz tanı almamıştır. Bu da aslında her iki şeker hastasından birinin, hastalığından habersiz yaşamına devam ettiğini gösteriyor. Şeker hastalığının, tip 1 şeker hastalığı ve tip 2 şeker hastalığı olmak üzere belirgin iki tipi vardır. Tip 1 şeker hastalığı, insülinin pankreasta hiç üretilmediği ya da çok az üretildiği tiptir ve sıklıkla çocukluk ve gençlik döneminde görülür. Tip 2 şeker hastalığında ise vücut insülin üretmektedir ancak, hücreler insüline direnç göstermektedir. Buna bağlı olarak, zaman içinde üretilen insülin miktarı da yetersiz kalır. Bu sebeple yemeklerden sonra kandaki şeker hücrelere giderek, enerjiye dönüşemez ve kan şekeri düzeyi yükselir. Tip 2 şeker hastalığı, genellikle orta yaş ve üzerindeki bireylerde görülür ve şeker hastalığı vakalarının %90-95'ini oluşturur. Şeker hastalığı riski kimlerde daha fazladır? Herkeste, her yerde, her yaşta şeker hastalığı teşhis edilebilir. Ailesinde şeker hastalığı olanlar, aşırı kilolu olanlar, 4 kilogramdan daha ağır bebek doğuran kadınlar, stres altında yaşayan kişilerde şeker hastalığı görülme riski daha yüksektir. Ayrıca pankreasın kronik iltihabı, pankreas tümörleri ve ameliyatları ile hipertiroidi, akromegali gibi bazı hormon hastalıkları, tip 2 diyabete yol açabilir. Şeker hastalığı belirtileri nelerdir? Vücut ağırlığında meydana gelen artış, obezite, halsizlik ve yorgunluk hissi, hızlı ve istemsiz kilo kaybı, yüksek kan basıncı, ani sinir ve öfke atakları, kolesterolün artması.
Bulanık görme. Odaklanmada zorluk. Ayaklarda uyuşma ve karıncalanma şeklinde rahatsızlık hissi. Yaraların normalden daha geç iyileşmesi. Ciltte kuruluk ve kaşıntı. Ağızda aseton benzeri koku oluşumu. Sık idrara çıkma. Ağız kuruluğu. Çok su içme. Sık sık enfeksiyon gelişmesi. Ancak bu belirtiler zaman içinde yavaş yavaş ortaya çıkar. Şeker hastalığından kurtulmak için ne yapılmalı? Şeker hastalığından kurtulmak için yapacağınız en önemli şey, ekmek ve hamur işi beslenmeyi hemen terk edip, beslenme alışkanlığınızı değiştirmektir. Düzenli tüketilen işlenmiş sıvı yağ, margarin ve ambalajlı işlenmiş gıdalar gibi, kalp ve damar sağlığını olumsuz etkileyen ürünlerden uzak durmalısınız. Şekeri bitiren tarifler. Her sabah uyandığınızda yapacağınız ilk şey, 2 bardak hafif sıcak su içip, 3. bardağı ise, 1 su bardağı suya 1 çay kaşığı İngiliz karbonatı ekleyip, üzerine az miktarda kaynar su ilave edip karbonatın iyice çözülmesini sağlayın. Ardından, bardağın geri kalanını ılık içme suyuyla tamamlayıp, tekrar karıştırıp tek seferde tüketin. Karbonatlı suyu tükettikten sonra, yarım saat bekleyip ardından zeytin yaprağı çayı hazırlayıp, kahvaltıdan yarım saat önce tüketmelisiniz. Karbonatlı su karışımı ve zeytin yaprağı çayını, günde 3 defa olacak şekilde yemeklerden 1 saat önce başlayıp, yarımşar saat arayla önce karbonatlı su, ardından zeytin yaprağı çayını tüketmelisiniz. Bu uygulamalara, 3 ay boyunca ara vermeden devam edin. Zeytin yaprağı çayı hazırlanışı. Zeytin yapraklarını iyice yıkadıktan sonra, bir su bardağı kaynar suyun üzerine 8-10 adet zeytin yaprağı ekleyip, üzeri kapalı bir şekilde 10 dakika demlenmesini bekleyin. Daha sonra süzüp içebilirsiniz. Zeytin yaprağı çayını her defasında taze olarak hazırlamalısınız. Kahvaltınıza ilave etmeniz gerekenler ise, 2-3 adet az haşlanmış gezen tavuk yumurtası, 1 avuç çiğ fındık, 1 avuç yerli ceviz ve mevsim sebzeleri ve yeşillikler. Diğer öğünlerinizde ise, aynı şekilde ekmek, şeker, tatlı, işlenmiş sofra tuzu ve diğer ambalajlı ürünlerden uzak durarak, mevsim sebzeleri ile salatalar hazırlayıp, ana öğünlerinizle dengeleyebilirsiniz. Bu uygulamaları düzenli uyguladığınız takdirde, 3 ay içerisinde şeker hastalığından tamamen kurtulmanız mümkündür. Şekere iyi gelen besinler. Sarımsak. Kanı temizlemesi ve karaciğere dost bir yiyecek olmasının yanı sıra, tansiyonu da dengelemektedir. Sarımsak kan şekerini düşürür ve pankreastan insülin salınımını arttırır. Bu nedenle, özellikle şeker hastalarına günde 3 diş çiğ sarımsak tüketmeleri önerilir. Soğan. Hemen her yemeğin olmazsa olmaz malzemesi soğan, sadece yemeklere lezzet katan bir yiyecek değil. İçindeki faydalı bileşenler nedeniyle, çiğ olarak tüketildiğinde kan şekerini dengeleyici bir yiyecek.
Ceviz ve ceviz suyu. Birçok insan tarafından uygulanan kolay bir yöntemle, cevizden elde edilen suyu içmek ya da günde 2 tam ceviz olacak kadar ceviz tüketmek diyabete iyi geliyor. Vücuttaki iltihaplanmaların, yüksek kolesterolün önüne geçen ceviz ve ceviz suyu, yüksek şeker sorununa da çareler sunuyor. Akşam yatmadan bir bardak oda sıcaklığında suyun içine, 1-2 ceviz içi atıp, sabah uyanır uyanmaz ağzınızı temizledikten sonra, bu suyu içip cevizleri yiyebilirsiniz. Zerdeçal. Kan şekerinin dengelenmesinde, özellikle de yüksek kan şekerinin normal seviyelere inmesinde büyük rol oynuyor. Zencefil. Zencefil de tıpkı zerdeçal gibi, antiinflamatuar ve antioksidan özellikleri bakımından oldukça güçlüdür. Bu da kış hastalıklarına karşı korurken, aynı zamanda kan şekerinizi de dengeleyebileceği anlamına geliyor. Doğal süt. Doğal sütte bulunan yağ asitleri, kan şekerini düşürücü özelliğe sahiptir. Her sabah ve akşam içilen bir bardak süt, kan şekerini düşürmekte en iyi yardımcıdır. Enginar. Kanda bulunan şekerin yükselmesini önlediği gibi, dengede de tutar. Tarçın. Tarçın şekeri düşürdüğü gibi, insülin salınımını arttırır. Siyah çay. Yapılan araştırmalar, siyah çayın kan şekerini düşürdüğünü ortaya çıkarmıştır. Ancak, günde 3 fincan siyah çay tüketmek gereklidir. Çayın şekersiz tüketilmesi gerektiğini unutmamalısınız. Kan şekerini düşüren besinler. Brokoli filizi. Tip 2 diyabet ve ani şeker yükselmelerinde, brokoli filizi tüketmenizi öneririz. Çemen otu. İnsülin salınımını düzenlemekle görevlidir ve bu görevi ile şeker hastalarına şifa olmaktadır. Elma sirkesi. Günde bir fincan sirkeli su karışımı içerek, kan şekerinin yükselmesini de önleyebilirsiniz. Yaban mersini. Kan şekerini ideal dengede tutar ve yükselmesini önler. Keten tohumu. Keten tohumu, omega yağ asitleri açısından güçlü bir besindir ve bu yönüyle yükselen şekeri dengeler. Avokado. Tekli doymamış yağlar açısından zengindir ve bu yönüyle alınan şekerin kana karışmasını önler. Kolesterole de faydalı olan avokadoyu, mevsiminde bolca tüketebilirsiniz. Fındık. Kan şekerini düşürmek için, her sabah fındık tüketilmesi tavsiye edilir. Fındık hem kalp dostudur, hem de diyabet düşmanıdır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.